Been working hard on your image, you try to rearrange yourself.
Herkese merhaba. Bugünkü videomda üç kolay günlük saç modeli paylaşacağım. Kolay diyorum çünkü saç konusuna elinin yatkınlığı olan veya olmayan herkesin rahatlıkla yapacağı modeller olacak bunlar. Başlıyoruz. İlk saç modeli Helen tarzında bir topuz olacak. Bunun için şöyle bir lastiğe ihtiyacım var. Saçımı ayırdıktan sonra sağından ve solundan birer tutam saç ayıracağım. Arkadaki saçı mümkün olduğunca en uçtan lastik tokayla tutturuyorum. Lastiğimi geçiriyorum. O bir yerde benim topuzumun iskeleti olacak. Sonrasında saçımı iki, ikiye ayırıyorum ve kendi içerisinden geçirerek öyle yarım daire bir bukle olmasını sağlıyorum. Sonrasında da lastiğimin içinden geçiriyorum. Orada topuzumun şekli belirleniyor ve sabit durması için tel tokalarla tutturuyorum. Yan taraflarda bıraktığım tutamları ise yine şöyle bukle yaparak tamamen topuzumun etrafından dolaştıracağım ve tel tokalarımla tutturacağım. Ve son olarak biraz daha doğal, hafif de salaş durmasını istediğim için yanlardan birkaç tel saçımı çıkartıyorum. Basit Helen topuzum bu şekildeydi. Şimdi geçelim ikinci saç modeline. İkinci saç modeli benim lisede en çok tercih ettiğim ve çok sık yaptığım saç modellerinden biri. Yaptığım nadir örgülerden biri, öyle söyleyeyim. Bunun için ilk saçımı yarım ayırıyorum. Düzgün bir şekilde oraya bebe lastiğiyle tutturuyorum. Alttaki serbest saçların örerken elimin altında karışmaması için onları da ensemden topluyorum. Üste topladığım saçımı ikiye ayırıyorum. Kılçık örgü yapacağım. Buna sepet de deniyor. Farklı isimleri de var. Bu örgüde birinci tutamdaki en arkadaki saçı ikinci tutamın en önüne atıyorum ve bu şekilde örerek devam ediyorum.
Saçımı lastik tokamla tutturduktan sonra şimdi bozmaya ve biraz daha hacimli gözükmesini sağlamada. Bunun için örgümü yanlardan tutuyorum ve çekiyorum. Biraz daha hem dağınık hem de hacimli gözükecek. Bu çok pratik bir örgü. Yani çok düzenli olmasına, muntazam olmasına da özen göstermeden rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Benim ikinci modelim de bitti. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Bunun için kancalı lastik tokaya ihtiyacım var. Tüm saçımı alıyorum, at kuyruğu yapacağım ve o şekilde toplayacağım.
When my feelings getting stronger and the way that you move.
Şimdi at kuyruğumdan bir tutam saç alıyorum. Bunu kancalı tokanın etrafından dolayacağım. O kancalı görüntünün, lastik tokanın gözükmesini istemiyorum.
I'm addicted to you. Let me show what I got for you, girl. So won't you come along?
Geldik at kuyruğumuza şekil vermede. Kuyruğu ikiye ayırıyorum. Üstteki tutamı lastik tokayla bir iki üç parmak kadar aşağıdan tutturuyorum. Sonra ikiye ayırıyorum ve alttaki saçımı içinden geçirerek üst tarafa getiriyorum. Şimdi aynı işlemi bu tutam için yapacağım. üç parmak hizasından lastik tokamla tutturuyorum. Ayırıyorum ve alttaki saçımı içinden geçirerek bu şekilde tüm at kuyruğumu devam ediyorum.
I'm addicted to you. I love it when you're looking at me. I'm addicted to you. Ha, let me show what I got for you, girl. So won't you come along? Together we're stronger. The night ain't really over.
Ve son olarak tüm bu işlemlerin hepsi sonunda bozulmak üzerine kurulu ve elimle çekiştirerek biraz daha formunu daha doğal gösterip daha hacimli durmasını sağlıyorum.
Why won't you come along?
Benim üçüncü modelim pratik at kuyruğu saçım da bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de keyifle bu saç modellerini uygularsınız. Diğer sosyal medya hesaplarımda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Come along, baby. Come on, come on, come along. So won't you come along? Come along, we're stronger.